Daha sevimli diye. Böyle ne kadar ufaldıkça bunlar güzellikleri daha da artıyor tabii. Ve yavru olduğu için de en ufak sesten ya da misafirden de doğal olarak ürküyorlar. Burada çok güzel iki tane sülün var. Altın, gümüş ve gümüş sülün. Altın sülün ve gümüş sülün. Özellikle böyle gümüşlerinin rengi, duruşu, yapısı. Hani zaten çok güzel bir bayan gördüğüm zaman deriz yani sülün gibi diye.
Evet, şu dişisi.
İşte
Gümüş sülün dişisi. Şu ön ortasında var ya.
o çirkin olan mı o? Öbürleri erkek mi?
Evet.
Ve erkekleri daha güzelmiş bunların ya.
Onların erkeklerin daha güzel. Evet.
Değil mi? Bütün hayvanların erkekleri daha güzel, doğru.
Köşedeki de altın sülünmüş.
Köşede o çok süslü, çok havalı bir şey ya.
O da erkek.
Şimdi Sapanca'da Yalık Köyü'ne geldik. Hava diyoruz ya sahiden sert, şartlar sahiden zor. Hani bir söz vardır ya, misafir umduğunu değil bulduğunu yer diye. Biz bu hafta diyoruz ki sunucu umduğunu değil bulduğunu çeker. Artık şansımıza ne çıkarsa. Gerçekten hani bu bölgenin köylerini düşündüğümüz zaman o Anadolu'da sık sık karşımıza çıkan köylerden farklı. Buradaki köy evleri hani artık böyle göl manzaralı, gayet güzel mimariye sahip. Hani köy evinden çok hepsi ekranlarınıza geldiği gibi bir villa. Şimdi yine böyle bir eve misafir olacağız. Efendim, hanımefendi köyü muhtarı dedik ya, burası alışkın olduğumuz köylere pek benzemiyor.
Ama böyle olmaz. <laughs> Geleceğim ben şimdi.
Gelip kuaförü uğrayıp öyle mi gitsin?
Yok canım. Ama en azından günlük kıyafetimle gelmeyeyim, ayıp olur.
Peki bekliyoruz sizi o zaman.
Çünkü şimdi tarlalardaydım.
O zaman şöyle diyoruz.
Hemen geliyorum, bekliyorlar.
Muhtarımız çekim kıyafetleriyle geliyor az sonra.
Dolu Dolu Anadolu'da biz genelde ne yapıyoruz? Gittiğimiz yerlerde bir köy buluyoruz. O köyde de hazırlıklarımızı yapıyoruz ve o yörenin lezzetlerini ekranlarınıza getiriyoruz. Ama şimdi bu hafta köyümüz biraz farklı. Evet, köydeyiz. Hatta bir de muhtarımız var. Aslında muhtarımızı görünce böyle farklı bir köyde olduğumuzu ilk bakışta anlayacaksınız. Ama yine burada bir kültürden bahsedeceğiz. Yanıkköy değil mi? Yanıkköy'e geldik. Kafkas köyü mü, Çerkez köyü mü? Çerkez köyü. Arada Abazalarda var mı? Var değil mi? Hep ben. O zaman genel olarak Çerkez köyü. Artık yüz küsürüncü program da hani yemek işine giriyorum ama bugün kendimi yemekten çok böyle altın gününde gibi hissettim. <laughs> Ablalar falan böyle. Artık ne yapalım? Şimdi efendim bu sofra. Şimdi bu sofra ama hepsini biraz sonra tek tek anlatacağız. Burada bir ablamız var, çok kızgın. Tam karşıda. O çok sinirli. Çünkü diyor ki bizim diyor Çerkez tavuğumuzu diyor çaldılar diyor. Aldılar diyor, abuk sabuk şeyler koyuyorlar içine diyor. Ondan sonra da diyor Çerkez tavuğu diye veriyorlar diyor. Doğru mu? Doğru. Biraz sonra gerçek Çerkez tavuğu nasıl olur? Sofrada var herhalde.
Var.
İşte değil mi? Çerkez tavuğu burada. Bunu öğreneceğiz. Bunun bilgilerini alacağız. Ben bir de bazen programlarda böyle gittiğim zaman Anadolu'ya diyorum ki hani biz bu yemekler ne güzel. Ondan sonra da konu geliyor işte hani İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de çalışan bayanlar var ya. Onları da diyoruz öğrensinler. Hatta diyorum fırsat bulursa ben eşimi de geleyim de biraz öğrensin. Bu hafta getirdim. <laughs> Bu hafta getirdim, öğrensin. Öğrenecek. Vallahi hepsini öğreneceğiz.
Biz yanımıza alırız eşinizi.
Vallahi alın. Ama 6 aydan önce yollamayın. İyi, iyi, iyi öğrensin.
Ama ya hiç gelmemeye kalkarsa köyümüzü çok beğenir, seni buraya alırsa?
Dayanamaz. Dayanamaz. Cennete gitse beni ister yanım ya.
Yok, sizi buraya alırsa?
Ya geliriz.
Var, ailece geldiler bak.
Geliriz. Şimdi yemeklere yavaş yavaş başlayacağız. Şimdi açılış neyle oluyor? Pastayla mı önce?
Pasta bizim ekmeğimiz.
Adı pasta ama ekmek.
Ekmeğimiz bizim.
Kim yaptı pastayı?
Yemeklerimizin Yemeklerimizin ekmeği onlar.
Pastayı ben yaptım.
Şimdi bu pasta nasıl yapılır?
Bu pastayı suyu koyuyoruz, kaynıyor.
Şöyle biraz daha sizi böyle alayım.
Suyu koyuyoruz tencereye, kaynamaya başladığı zaman birazcık tuz atıp bunu yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyoruz. Karıştıra karıştıra pişiyor. Hiçbir yani zor bir özelliği yok.
Sonra bunun arasına ne konuluyor efendim?
Peynir konur isteğe göre.
Her peynir olur mu böyle?
Ortasını çukur yapıp tereyağı, yumurta konulabilir.
Şimdi biraz sonra çok ilginç bir yemek var. Hani ben böyle ilgi çekici şeyleri biraz sona bırakacağım. Gel ablacığım şu Çerkez tavuğu işini bir çözelim. Gel ablacığım yanıma gel. Ya şu Çerkez tavuğu.
Sen isyan.
Neden siz rahatsız oluyorsunuz? Herkesin böyle Çerkez tavuğu diye yapıp bir şeyi ortaya getirmesini. Nerede yanlış yapılıyor?
Baştan yanlış hep.
Vallahi Çerkez tavuğu bizim yaptığımız özel birkaç tane baharatımız var. Onun haricinde onlar çok değişik şeyler koyuyor. Tamamen tadı da değişiyor, görünümü de değişiyor.
Mesela dışarı gidip bir yerde Çerkez tavuğu istediğiniz zaman böyle karşınıza garip bir şey geldiği oldu mu hiç?
Rastlıyoruz.
Oluyor.
Sinirlenmiyor musunuz? Bu ne rezalet
Televizyonlar.
Evet.
deyip bir tane tabağa kafaya.
Televizyonlar
Evet.
Gerçek Çerkez tavuğu nasıl olur?
Ceviz ince çekilir. Tavuk haşlanır. Tavuğun suyuna, tavuğu haşlarken içine soğan sarımsak konur beraber lezzet versin diye. Tavuk suyuna acıka, bunun ceviz katılmamışıdır. Abaza otu, bir de kişniş konularak yapılır. Bu evde bulunur. Herkesin evinde bulunur.
Sarımsak,
Sarımsak da konur. Bu sonra o şeye katılır, cevize. Çekilmiş cevize katılır. Tavuk suyundan ıslatılır. İç açılır. İçine biraz bayat ekmek koyduk. O da tavuk suyunda ıslatılıp içine katılıyor. Sonra harmanlarsınız, tavuk etlerini parçalarsınız. Ateşe oturturuz. Tepsiye koyup çok kısık ateşte çeviririz ki tavuk sosunu çeksin diye. Sonra dökeriz ve bu cevizin yağıdır.
cevizin yağı.
Cevizin yağı. Evet.
Bir de kimse burada yaşını da göstermez. Yani bu ekipte Çerkezlerin bir de öyle özelliği vardır. 93, 96, 87 kim der yani, değil mi?
Ben kaç yaşım mesela?
Ben söyleyeyim.
Tahmin edin hadi.
Taş çatlasın, taş çatlasın 93.
Biraz çıkın yukarıya biraz. Biraz yukarı.
50, 54, 56 arası bir şeyde anlaşırız.
Azıcık daha inin, o kadar yok.
Yani oldu 35'e bağlayalım bir şey o zaman.
Evet. 50'ye bağlayalım daha.
50'ye bağlayalım, değil mi?
Geceleri saymıyorlar bunlar da ondan.
Değil mi? Şimdi başka ne var? Biz böyle tabii sohbete daldıkça yemeği unutuyoruz. Bu nedir bu? Bunu kim yaptı? Burada anladığım kadarıyla iki kişi yemek yapmış, öbürleri gelmiş, hiçbir şey yapmadan gelmiş yani.
Bakın bu da çok ilginçtir.
O ne?
Necla yenge anlasın.
Necla yenge gel, Necla yenge. Evet, bunlar da sahiden böyle bayağı ilginç duruyor. Nedir bunlar Necla ablacığım?
Bu diken başı. Yazın toplanır bu dikenlerin üzerinden.
Bir dakika. Oradan başlayalım. Şimdi bunu kim toplar? Hazır satılır mı bu?
Hazır da satılıyor, pazarlarda satılıyor hanımlar.
Ha iyi, yoksa gidip dikenlerin arasından topladım diyeceksin zannettim.
Ya biz topluyoruz tabii. Biz topluyoruz yazın.
Topluyor musunuz? Şöyle bakınca da hiç böyle bağda bahçede vallahi iş yapacak gibi durmuyorsun Necla abla.
Benzemiyor muyum?
Bahçelerde var pembe pembe bir
Benziyoruz, evet. İnce ince doğradım. İçine ceviz çektim birine. Taze soğan koydum. Kişniş, taze kişniş koydum. Güzel harmanladım hepsini. Biber tuzu koydum. Acıka dediğimiz, yani acıkanın cevizsizini.
Bu acıka mutlaka insanlar köşesinden olacak.
Acıka mutlaka mutlaka yemeklerimizin özelliği acıkadır zaten.
Eskiden baş.
Ondan sonra bir kısmına ceviz koydum. Bir kısmını da sarımsaklı yoğurtla yaptım. İki çeşit olmuş oluyor.
Şimdi geldim en merak ettiğim işte bu.
Onu da Sacide Hanım anlatsın.
Ya bu çok ilginç. Bunun içinde erik, yumurta, yoğurt.
Eriği mevsiminde haşlıyoruz. Duru suyunu akıtarak o koyu kıvamını dondurduk. Kışa sakladık buzlukta. Kışın onu çözdürdük. Yoğurtun koyu tarafıyla halledip yine aynı acıkadan içine koyduk. Onsuz olmaz. Sonra kişnişle süsledik. Yine ceviz yağı her yemeklerde olduğu gibi. O da bizim böyle bir salatamız.
Ama şimdi ben bunu sahiden yani insan bunun tadını merak ediyor. Hani bilmeyen bir insana bu anlattığınız malzemeleri saydığınız zaman yani bu nasıl yenir, damakta nasıl bir tat bırakır diye insan merak ediyor. Tabii biz de bu merakımızı gidermek için biraz sonra tadına bakacağız. Şimdi soframız gayet güzel ama akordiyonu da bir dinleyelim de ondan sonra yiyelim bari.
Dinleyelim.
Hani ben düşündüğünü söyleyen bir insanım. Bunu da samimiyetimle yine söyleyeceğim. Hani ilk gelirken ciddi tereddütlerim vardı. Çünkü biz hep böyle Anadolu'da, köyde, açık alanda çekim yaptığımız için acaba dedim gittiğim zaman karşıma nasıl bir tablo çıkacak? Ben bu hafta programda yani sahiden bunu böyle biraz ön yargılı geldim. Ama iyi ki gelmişim, iyi ki gelmişim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten her şey için ellerinize sağlık. Her şey şahane olmuş. Şimdi gerçekten bu kültürü yaşatmak, hani yemek zevki, yemek kültürü bence çok önemli bir toplumun değerleri açısından ve her yörede kendi yemeğini kendi yapsın. Bu arada bu yemeklerin de gerçekten en güzelini yapanlar tabii ki atadan dededen bu yemekleri bir şekilde bilenler, görenler.
Büyüklerimizden görerekten devam ettirmeye çalışıyoruz.
İki tane ablam, bir tane de kardeşim böyle bu işi artık ne yapıyorlar?
Evet.
İnşallah bunun böyle güzel şık bir şekilde sunumu ticari olarak da hayata girecek.
Şimdi sunumunu vereceğiz. Evet, evet, evet.
Şu sofra bir ekranlara gelsin. Ondan sonra biz de artık oturacağız bu ağaçların üzerine afiyetle yiyeceğiz. Klip gelsin. Şimdi Sapanca'da turumuz devam ediyor. Hava kararmaya başladı ve soğuk iyice kendini hissettirdi. Arada bir lapa lapa kar yağıyor. Bazen duruyor. Göl kenarında hava daha da güzel. Şimdi bir kına gecesine geldik. Ve kına gecesi tabii burada her ne kadar teknoloji gelişmiş olsa da artık Sapanca modern bir ilçe görüntüsünü alsa da bazı gelenekler yaşatılmaya devam ediyor. Gelin ata binmiş, ne demiş? Deh demiş. <laughs> Ya nasip demiş. Gelini kına gecesine götürüyoruz ve tabii burada gelenek devam ediyor atla.
Yine sorun annesine, izin versin kınasına, izin versin kınasına. Gittik sorduk babasına, izin versin kınasına, izin versin kınasına.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ne kadar güzel sesiniz var. Siz böyle söylüyor musunuz kınalarda, düğünlerde, aile arasında?
Öyle biz sadece kendim.
Ama vallahi yani hem uzun zamandır hep böyle yüksek yüksek tepeleri dinlerdik.
Evet.
Ama ağlamadı. Maşallah domuzcuk gibi inat var kızda. Tövbe tövbe.
Gelin demek ki çok hevesli gitmeye.
Çok hevesli ama kıyafeti çok güzel bir kere.
Güzel mi?
Kıyafeti çok güzel. Bu kendi de güzel.
Kendi de güzel.
Damat da genç, o da gayet başarılı.
Evet.
Yalnız bu arada tabii biz bu kına inşallah başka kınalara da vesile olur.
İnşallah.
Burada gencecik bir kardeşimiz var artık evlenmek için. Yaşı biraz da geçiyor. Bak orada Murat abi var. Bak asıl onu inşallah inşallah Allah'ım onun kınasını da bize, inşallah onun kınasını da bize nasip et. Annesi değil mi?
Evet.
Murat abinin.
Evet.
Anne bunu ne zaman evlendireceğim bu oğlanı?
İnşallah kısa zamanda evlendirmek istiyorum.
Yoksa vallahi bak başı.
Evet.